Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altımıza sıçmalık bir oyun oynayacağız. Gerçekten sıçacağız az, altımıza. FNAF dört oynayacağız arkadaşlar ya. En korktuğum FNAF'lardan birisi ama sizin için şimdi çekiyorum. Warning. Name game. No game. Heavy game. <laughs> Aklıma geldi. Heavy game. Başladık. Saat on iki. Arkadaşlar bunlar herhalde saat üçte geliyorlardı. Ben yanlış mı gördüm ben? Şu animatroniklerden birisinin gözü mü vardı orada? Neyse. Arkamızı dönüyoruz, bakabiliyoruz ama üstte bakamıyoruz. Kanka şunun içinde gizliler var. Bakın bakın. İş açtığımızda gizliler var. Ve iPhone Time Foxy buldum neredeyse. Foxy'nin şeyi nerede? Oyuncağı vardı. Ben yine olur ne olmaz diye ses kısayım. Çünkü sesim gelmiyor. Bana ait bir mikrofonum yok. YouTube yerim de yok zaten. YouTube yerlerimi ya yatakta çekiyorum ya da oradaki yani çıldıran çocuk karakter çıkınca çıldıran çocuklarda gördüğünüz yerde çek. Aha da saat bir oldu. Çekiyorum. Bana ait bir masam, bir koltuğum yok. Hah, saat bir. Aa, arkamızda döndüğümüzde arkada ışık var şu an. Ama arkada ne Freddy ışığı var. Freddy oyuncağı var. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Hemen geldim. De oyundan atmış, lanet olsun. Neyse. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar saat neden on iki? Kafayı yedim, kafayı beni kap bana kap kaptı. O gözüm seyirdi. Lan nasıl ya? Arkadaşlar. Videonun başında da küfür ettim, onda da özür dilerim de. Ben bunu Minecraft'ta yapmıştım. Tam bu. Önümüzdeki dolap çok garipti. Sonra arkamızda bir tane böyle yatak yoktu. Böyle çok garip bir şey yapmıştık.
Bu dolabın içine bak, kapıları yapmamıştık mesela. Bir tane kapı koymamıştık çünkü Minecraft o kadar izin vermiyor. Saat bir olmuş. Ben sesini kısayım yine. Bonnie falan gelir. Gelir diyorum neredeyse. Arada sırada arkaya da bakmak lazım. İyi diyorsun. Yani saat üç olmadıktan sonra sıkıntımız yok demek. Sıkıntımız yok demektir. Çünkü saat üç olunca onlar canlanıyor. Speedrun mu yapıyorum oğlum? Ne yapıyorum ben? Oğlum bir şey mi geçti oradan, bir dakika. Yok, pencereden bir şey geçmemiş. Popomuzda kurt mu var, oradan oraya koşturup duruyoruz. Yapıyormuş or yapıyormuş oradan şey. Foxy var ya. Ee, burayı yanıma çağırmak istiyorum çünkü korkuyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bunları geliyor neyse. Arkadaşlar bura bu, şu an yanımda. Merhaba arkadaşlara.
Merhaba.
Burası saat iki. Bonnie gel gelebilir mi? Sence?
Bilmem.
Ben ne olur ne olmaz diye bir uzaktan durayım. Gelir ge, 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 del, gel, gelir gerildim ha. <laughs> Konuşamadım. üç oldu saat. Saat üç. Arka. Kesin saldıracaklar. Kesin. <laughs> Sa saat üç. Geliyordu. Şu an speedrun yapıyorum. Hiç kimse yok. <laughs> Şu an ve burada burada diğer tarafı bura, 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 saat üç. Tamam, bir şey yok. Saat üç şu an. Speedrun yapıyorum. Speedrun yapıyorum şu an. Sonra dolaba bakacağım bundan sonra. Umarım bir şey gelmez. Gelmedi. Şu anda dolaba gideceğim. Dolaba gideceğim. Tamam, dolapta da bir şey yok. Arka. Lan git artık. Gelme. Sonra buradan. Buradan. Saat dört oldu. Saat dört oldu. Umarım Bonnie gelmez. Gelmedi, tamam, iyi. Ee, buradan böyle yapacağız. Eğer Foxy gelirse. Değil mi Burak? Şu anda çok garip oynuyorum. Böyle stresli gibi ama stresli de değil. <laughs> Korktum. Ee, arkamızda şu an ayıcıklar var. Tamam, bir şey yok burada. Ee, arkamızda da arkamızda bir şey yok. Ee, Foxy, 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 Foxy yok. Saat dört. Geceye geçebiliriz herhalde. Değil mi Burak? Arkada ses olsun diye televizyon açık olmuş. Bir şey olmaz. Arkamız tamam. Rahat, rahat, rahat. Tamam, dönme.
Chica gelmedi, iyi. Chica çünkü bu kapıdan geliyor. Bonnie de bu kapıdan geliyor. Freddy de oradan bir şey mi geçti yoksa bana mı öyle geldi? Bir dakika arkadaşlar. Tamam neyse, bir dakika arkadaşlar yok. Buradan tamam bir şey gelmedi. Şu an speedrun gibi bir şey yapıyorum. Arkamızda varmış. Burada bir şey yok. Saat beş herhalde, bu geceyi geçeceğiz arkadaşlar. Umarım Bonnie gelmez. Umarım gelmez gelmez gelmedi. Ee, şu an speedrun yapıyoruz herhalde. Burada camdan bir şey geçerse haber ver, tamam mı? Tamam, burada bir şey yok. Arka camdan bir şey geçerse haber ver. Saat beş altı olsun saat değil mi? Tamam. Şu kapıya bakayalım. Ka bakayalım ne ya?
Niye gelmiyorlar ya? Ben niye gösteriyorum?
Burada <laughs> bilmiyorum. Belki sen bu oyunu hiç oynadın mı?
Böyle yapsana.
Aha arkada. Git. Birisi mi saldıracak? Işığı tutamıyor.
Bu işi sahiden
Işığı tutamıyorum. Herhalde biri geldi. Ve saat altı. De orada yedi gözüktü. Dıt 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 dıt. Bu ne? Aha.
Hı.
Bayım, hemen araçtan çıkın lütfen. Baba kesinlikle hapse girecek.
Ee, arkadaşlar şu anda filme dalmıştım. Bu oyunun ismi neydi unuttum. Bu oyunu biliyorum. Böyle bunun buraya gelmemesi gerekiyor.
FNAF dört.
Kendinden üç kat büyük bir sandalyede oturan küçük bir velet robot. <laughs> Gerçekten velet ama. Hop ben, hop ben. Ben. Şu tutumda gittin sanma bu arada. Ama çok, çok da fazla tutmamaya çalışıyorum. La gözün gözünü ışık tutarım ha. otuz sekiz saniye, otuz yedi, otuz altı, otuz, otuz üç, otuz iki, otuz bir, <laughs> yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş.
Kendinize iyi bakın kızlar.
Şu onlardan bir şey çıkıyormuş düşünsene. Aa, dışarısı gözüküyor.
Açma.
Hareket ediyor sanıyor kendini. Too bad. The bad değil o. The, the bad yani. Aha, Night ikiye geçtik. Bu sefer vıçtık.
Birinci videodayım ama. Foxy yok. Şu an gerildim. Yanda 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 bir şey vardı. Şş, çok gerildim arkadaşlar. Arka geliyordu. Adamın da bir gibi oynayacağım lan. Adamın da bir gibi oynayacağım. Adam gibi oynuyorum şu anda arkadaşlar. Dümdüz ekrana bakıyorum. Kapı. Saldırınca küfür etmeyi düşünmüyorum, yoksa video e, YouTube videomu kaldıracak. Böyle yapınca gidiyorlar zaten. Buradan Chica geliyor. Buradan şuradan Bonnie geliyor. Buradan Foxy geliyor. Tamam, bir şey yok. Kesin şurada bir şey geldi vallahi ya, vallahi ya bana hiçbir şey gelmedi. Arka lan git. Arkadaşlar ben dümdüz basıyorum ama ışık kendi kendine kapanıp açıyor. Açılıyor, konuşamadım. Açıyor ne ya? Git bak. Saat bir şu anda. Oo! Orada gördünüz mü? Şimdi buraya bakalım. Burada değil. Arka. Dolap. Yavaş yavaş gelmeye başladılar. Hain pislik şerefsizler. Ananı sikeyim.
Kim sağladı?
<laughs> Saldırdı.
Çıkar çakar.
Allah'ım. Of. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.